Şimdi e, bu sene tabii enteresan bir yıl biliyorsunuz. E, yani rekolte geçen yıllara göre düşük. E, ama şu var, yani elimizde iki bin yirmi iki mahsulü var, devrolan bir mahsul var. E, bunu da dikkate aldığımızda e, ihracat biraz hızlı başladı ilk etapta. İlk iki haftayı dikkate alırsak bir Eylül'den bu tarafa işte yüz on sekiz bin ton civarında bir ihracat yapıldı. E, bunun içinde yaklaşık dokuz bin beş yüz tonu yeni fındık, geri kalan da iki bin yirmi iki mahsulü. Ama şöyle bir şey var, yani tabii fiyatların yükselmesinden dolayı e, dışarıdakiler bir reaksiyon içindeler. Yani Avrupa'dakiler, Uzak Doğu'dakiler, yani ihracat pazarımızda bir tedirginlik var. Ama şöyle bir durum var, yani dünyanın diğer ülkelerindeki e, üreticilerde de bazı sorunlar var. Mesela Gürcistan'da kalite bozuk. Azerbaycan'da yine fındık rekoltesi bir miktar düşük. Bunun dışında İtalya'da spesifik problemler var yine iklimden kaynaklanan. Dolayısıyla yani çok kötümser olmamak lazım. Yani bizim ilk etapta e, Yaptığımız tahminler geçen senenin altında bir ihracat olacağını gösteriyor ama iki yüz seksen bin ton civarında bir rakam telaffuz ediliyor. Fakat bu şu anda tahmin yapmak için çok erken. E, bence e, Ekim sonunu falan beklemek lazım. Çünkü e, daha yeni yeni Avrupalılar ve e, dışarıdaki alıcılar bu fiyatlara alışıyorlar. E, eğer dünyadaki diğer üreticilerin fiyatları da anormal derecede artarsa o zaman bizim ihracatımız belki geçen seneyi de yakalayabilir. iki yüz seksen bin ton ihracat yaparız diye hedefliyoruz. Ee, İnşallah bu rakamı geçeriz. Ne diyelim yani e, niyetimiz e, geçen seneki kadar en azından yapmak. E, tahminim e, bu iki yüz yetmiş beş iki yüz seksen rahatlıkla olur diye düşünüyorum. Her halükarda iki milyar doların üzerinde bir ihracat olacak. Bizim özellikle kalite imajımızı bozmamamız lazım. E, çürük, işte bu böcek hasarları vesaireleri, bunları minimuma indirmemiz lazım. Bu bakımdan e, bu tip e, zararlılarla mücadele çok önem kazanıyor. E, dünyada da Türk fındığı imajı e, bizim eğer bu kadar ihracat yapabiliyorsak kalitemizin iyi olduğundan dolayı yapabiliyoruz. İşletmelerimizin modern tesisler olduğundan dolayı yapabiliyoruz. Ama bu imajı kaybetmememiz için erken tedbir alıp bu belalardan kurtulmamız lazım. E, netice itibariyle fiyatların çok e, birdenbire yükselmesinden dolayı mesela şu anda Çin'e yapılan ihracat e, geçen seneye göre düşük gidiyor. E, Japonya'ya yapılan ihracat düşük gidiyor. Ama şu var, yani bir adaptasyon devresindeyiz. Eğer e, belki önümüzdeki aylarda bu şartlar değişebilir. Ama şu var, Hindistan, e, işte Çin, Japonya, Avustralya, e, Malezya, Endonezya gibi e, uzak doğu ülkeleri, artı bunun dışında Amerika, Kuzey Amerika, Güney, e, Kuzey Amerika ve e, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, e, işte ve Avrupa ülkeleri ve Orta Doğu'da e, şu anda yüz on yüz yirmiye yakın ülkeye fındık ihracatı yapılıyor e, toplamda. E, bu tabii bunu çeşitlendirmek mümkün ama şu var, yani çok e, şöyle söyleyeyim, alıcı iki şey bekliyor. E, birincisi istikrarlı bir fiyat, ikincisi de arzda bir istikrar. E, en önemli faktörlerden. Artı tabii kalite e, önemli bir faktör. Dolayısıyla eğer bunları uzun vadede temin edebilirsek Türkiye fındık üç yüz elli bin ton da ihracat yapabilir. Çünkü o potansiyele sahip, o kapasiteye de sahip.